Şimdi önce e, üç yıldızlardan başlayalım. Ama üç yıldızların da sıradan hisseler, e, hani diyorduk ya iki yıldızları e, konuşuyoruz.
Peki.
Ama iki yıldızların sıradan hisse olduğunu düşünmeyin. Bunlar üç yıldıza doğru evrilecek yarın öbür gün. E, o gözle. Yani daha hiç kıpırdama yok ama bir şekilde hareket başlıyor şeklinde yorumluyorduk. E, şimdi e, yine ben e, iki yıldızları söyleyebilirim ama öncelikli olarak e, üç yıldızları şu anda sayarsak devamında beş yıldızlara doğru da e, geçiş yapacağız. E, öncelikli olarak e, mesela isim sırasına göre yaptığımızda e, bir de şöyle söyleyeyim. Mesela e, benim e, radarıma böyle e, taramalarda hem temel olarak hem de e, teknik olarak sigorta sektörü çok fazla takılmaya başladı arkadaşlar. Yani bu şu demek, e, sigorta sektöründeki hisselerde dokuz aylık bilançolarda muazzam sürprizlerle karşılaşırsak hiç şaşırmayın. Yani çok büyük sürprizler demiyorum. Muazzam sürprizlerle karşılaşırsak bilançolarda hiç şaşırmayın arkadaşlar. Ee, çünkü bu neredeyse birçoğu radara girmeye başladı. Burada e, tabii bunun anlamı şu aslında e, profesyonel fonlar aslında işte benim e, radarıma girme sebebini e, bir şekilde onlar e, keşfetmişler, yakalamışlar. İşte biz bunları da sizlerle paylaşacağız. E, çünkü e, burada beklenti
Ayrışanları var mı sigorta sektörünün içerisinde senin için?
nasıl?
Hangi hisseler ayrışıyor senin için, e, sigortacılıkta?
Tabii ki. E, zaten o üç yıldızlarda çıkacak zaten. Şimdi ben isim sırasına göre e, sıralıyorum. Mesela çimento sektörü. Radara inanılmaz derecede çimento sektörü girmeye başladı. Yani üç yıldızlılara. Bu da e, çimento sektörü tarafında çok ciddi bir takım e, gelişmelerin yaşanma ihtimalinin ben çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bilanço olarak e, ne bileyim iş ilişkileri, birleşme vesaire, yani bunu daha da açabiliriz, genişletebiliriz. Yani netice itibariyle çimento sektöründe e, bir e, yüksek bir volatilite görüyoruz arkadaşlar. Sigorta sektöründe olduğu gibi. Bu volatilite normal zamanlarda böyle bu şekilde çıkmaz. Yani maksimum seviyeye yükselmez. Bu da e, bu sektörde çok özel bir takım gelişmelerin e, en büyük bence habercisi. Mesela bu e, enerjide de oluyordu zamanında. Halen bazı hisselerde var ama böyle toplu olarak sektörlerde mesela e, bir tane daha söyleyeyim sektör. üç olsun. E, demir çelik sektörü arkadaşlar. Yani çok enteresan haberler bence e, gelmeye başlıyor zaten. E, bunu ben e, haftalardır hep böyle o yüksek volatilite ve e, şirketlerin iş, iş ilişkilerinden e, aldığımız bilgilerle birlikte yani çok e, ciddi finansallar açısından da e, iyileşmelerin olabileceği, e, ekonomilerin biraz daha e, Türkiye açısından bu sektörlerin e, yavaş yavaş ucuz kaldığının fark edilebileceği bir e, döneme doğru e, giriyoruz. Çünkü e, siz e, her şey, yani düşünün, siz her yerde şunu duyuyorsunuz. E, dünyada e, küçülme bitti. Artık e, dünya şu kadar büyümeye başladı ve Türkiye e, bu yıl şu kadar büyüyecek, rekor büyüyecek. Bakın arkadaşlar, rekor büyüyecek kelimesini duyduğunuz zaman zaten sizin için her şey çok geç kalmıştı anlamına geliyor. Yani burada yapılacak hiçbir şey yok. Siz e, treni kaçırdınız demektir. İşte burada e, biz e, işte bunu e, yakalamaya çalışıyoruz. Yani herkesin e, her bir hisseyi aynı anda konuştuğu an bizim için hiçbir değeri olmayan bir senaryo oluşuyor. Hiç kimsenin konuşmadığı, az konuştuğu fakat önümüzdeki süreçte çok fazla konuşabileceği hisseleri paylaşmak, e, görmek e, yani bizim farkımız olması lazım diye düşünüyorum. Mesela burada da aynı şekilde çok enteresan bazı gelişmeler e, olma ihtimali çok yüksek e, bu sektörde. Bir şekilde aa diyecekler çok ucuz kalmış. Yani üç yıl önce biz e, Ereğli'yi nasıl konuşuyorduk? iki yıldır unuttuk. Sanki yok böyle bir şirket. E, çok kötü bir faaliyet içerisinde. Her şey bitmiş. E, fabrika e, artık dibe düşmüş. Üretimi bitirmiş. Sanki hiç böyle bir şey yokmuş gibi. Ama üç yıl önceden, yani bu pandemiden önceki dönemde şunu konuşuyordu arkadaşlar. Ya bir Ere, Ereğli taşıyor olsaydınız son on yıldır Türkiye'de en iyi getiri sağlayan e, ya da en iyi e, temettüyü veren şirket diye böyle e, ballandıra ballandıra konuşuluyordu. Şimdi bu şirketi biz e, uzun zamandır bu tarz şirketleri, Kardemir mesela, e, konuşmuyoruz. Ama bunların da işte böyle diyoruz ya, zamanlaması çok önemli. İşte böyle e, demir çelik sektöründe de böyle e, yavaş yavaş kıpırdanmalar görüyoruz. E, çimento olduğu gibi, sigorta olduğu gibi, e, dediğim gibi demir çelik. Yani böyle girdikçe tabii bunları e, ancak pazartesi günleri e, sizlerle e, paylaşabiliyoruz. Bazen geç de olabilir ama hiç, yani sonuçta biz e, portföycü gözüyle baktığımız için hiçbir şey yine de geç olmaz. Yani bir hisseyi yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz yukarıdan al, yani büyük resmi görüyorsan hiçbir önemi yok. İsterse ikiye katlasın. Hiçbir önemi yok. Gitmeye devam ediyor. Bunun en basit örneği arkadaşlar Anadolu Sigorta. Bakın e,
Evet, sonunda İsmail'in ağzından bir hisse çıktı.
hayır o değil, o değil, o değil. Sadece örnek vermeye çalışıyorum. Yani bilanço sürpriz gelmişti ama mesela bizim için sürpriz değildi Anadolu Sigorta bilançosu. Piyasa için çok sürprizdi. Birebir gitti. Halen gidiyor. Yani bunun gibi böyle çok e, enteresan şeyler e, bence e, burada artık çok fazla yaşamaya başlayacağız. E, o yüzden üç yıldızlı hisselerde mesela sigorta diyorduk. AGESA e, ciddi bir e, orada trend e, ivmelenme ihtimali çok yüksek gibi görünüyor. E, Akçansa mesela çimentoda e, gördüğüm kadarıyla çok ciddi bir e, yükseliş trendi e, halen devam edecek gibi görünüyor e, bu sektörde. Aksigorta mesela e, üç yıldız almış. E, diğer taraftan e, Alkim Kimya, e, Aygaz mesela üç yıldız alan hisseler arasında. Bağfaş altı aylık bilançoda zayıftı, e, zarardı ama üç yıldız almaya başlamış. Burada e, yani ciddiye almak lazım. Bossa aynı şekilde üç yıldız alan hisseler arasında. Dioboya Aslında bunları biz yine konuştuğumuz hisseler. Yani geçen hafta da birçoğu aslında üç yıldız olan hisseler. Ama e, şu an halen üç yıldız.
Hı hı.
Ama e, şunu da unutmayalım. Bu üç yıldızlar aslında beş, artık bundan sonra beş yıldıza doğru geçiş yapacak e, hisseler. Çıtayı yükseltecek. Çimsa üç yıldız. E, Dio Boya'yı söylemiştik. E, Gesan aynı şekilde üç yıldız. E, Hitit Bilgisayar üç yıldız. Karel üç yıldız. Kocaer. Bakın ilk konuşmaya başladığımızda bilmiyorum hatırlıyor musunuz arkadaşlar? E, ciddi bir volatilite var orada diyorduk. Yani çok e, enteresan bilgiler gelebilir. Hem bilanço ile ilgili ve ya da şirketle ilgili iş ilişkileri olabilir. Mesela üç yıldız artık daha da ivmelenecek. Kardemir D, Diyarbakır. A da olabilir tabii, B de olabilir ama en likiti D olduğu için üç yıldız. Mesela burada da çok fazla hikaye yazabiliriz. E, şirketlerin birleşmesi gibi e, ya da e, Avrupa ile yeni iş ilişkileri gibi. Ya altını doldurma şansımızın çok yüksek olduğu e, bir şirket. E, Oyak Çimento. Bakın kaçıncı çimento oldu görüyor musunuz?
Evet.
Bu çok önemli bir istatistik.
Arada Konya sormuşlar. Konya'da mı o, giriyor mu o şeye?
Ee,
Yıldızların arasında var mı Konya?
yok ama e, bir saniyenizi alacağım. Yani direkt üç yıldız olarak yok. Onu söyleyeyim. E, Konya değil.
Peki.
Ama Göltaş var mesela. Orada girebilir. üç yıldızla. Ee, Oyak Çimento demiştik. Ray Sigorta arkadaşlar. Sarkuysan, Süven tekstil tarafında. Tümosan arkadaşlar. üç yıldız. Torunlar Gayrimenkul üç yıldız. Vakko üç yıldız arkadaşlar. Yani bu üç yıldızlı hisselerde ilgili ben e, açıkçası e, üç yıldızları çok daha arttırma şansımız var. Çok daha fazla hisseler var. Ama e, burada mümkün olduğunca böyle daha agresif olabilecek, daha verimli olabilecek, yani daha sağlıklı bir şekilde ya da daha likit e, olma ihtimali olan e, hareketin daha kolay olay, hedeflere daha kolay gidebileceğini e, düşündüğümüz hisseler olarak daha çok eledik aslında. E, yoksa bu üç yıldızlı hisseleri iki üç katına da çıkarma durumu var aslında. Daha çok var üç yıldızlı hisse.
Hı hı.
Bunlarla sınırlı değil. Ama e, gitme ihtimalinin daha yüksek olduğu, şu anda daha kolay e, görülebilir bir şekilde, yani bizim radarlara çok daha hızlı bir şekilde giriyor bu hisseler. O yüzden üç yıldızlı olarak e, sizlerle paylaştık. E, ama bu günün e, konusu olan vites yükseltiyoruz dediğimiz e, hisseler artık beş yıldıza doğru evrilmiş. Bu e, tam e, artık nasıl denir? Hani bir uçak e, havalanır ya, belli bir noktaya, irtifaya geldikten sonra artık tam güce ulaşır. Orada hızlı bir şekilde e, bir atmosferin belli bir noktasına çıktıktan sonra çok daha kolay hedefe ulaşabilir. Daha az enerji harcayarak e, artık eskisi gibi volatiliteler olmasa da e, nasıl diyeyim, ya üçüncü ya da beşinci dalgayı artık e, başlamış ve hızlı bir şekilde ilerleyen hisseler şeklinde düşünün. E, beş yıldızlı hisseleri. Yani ikiden e, iki düzeltme dalgasından kurtulmuş, üç düzeltme dalgasını e, başlamış ama o biri de kırmış artık. Birinci e, direnç seviyesini kırmış hisseler artık üçün hedefine doğru e, ulaşmaya çalışan hisseler. E,